Evet Basri Bey. Duygularınızı alalım.
Geldik arkadaşlarla balık tutmaya. Balıktan daha ziyade sünger tuttuk. Efendime söyleyeyim bir mum yosun çeşitleri. Yani balık yok mesela.
Bu ellemiş olduğumuz pis böcekler ne acaba?
Valla boru odunu mu? Oru bodu öyle bir şey ya. Boru sanacağım.
Evet Sadık Bey.
Oradan bir tane bana şey gitsene. Saplama gitsene.
Ne?
Saplama, saplama.
Kaplama. Evet, Sadık Bey'in tuttuğu balığa bakıyoruz.
Şimdi bu balık işi çok ince bir iş. Bu içinizdeki ruhu, güzelliği, sevgiyi, her şeyi ortaya çıkartıyor. Şu gördüğünüz kara fırın ekmeği. Bunu buna takıyorsunuz arkadaşlar. Takarken tabii besmele çekiyorsunuz. Besmele çekmediğiniz olmaz.
Matador olmaz mı? İlla kara fırın mı olacak?
Kara fırın olması gerekiyor. Şimdi bunun altındaki hazne görmüş olduğunuz iğneler balığın ağzına giriyor. Ağzıyla yakalanıyor. Tırnaklarımı yeni kestim. Yakalarken çok güzel şeye dikkat edeceksiniz. Örneğin atarken Bismillahirrahmanirrahim diyeceksiniz. Kurban sayılır bu hayvan da nihayetinde. Bir canlı varlık. Sonrasında şu görmüş olduğunuz 80 metre oltayı, yani 8 metre olan oltayı şöyle çeviriyorsunuz. Ondan sonra cımına şöyle tuttuktan sonra hayvanı incitmeden yakalamanın yollarını arıyorsunuz. Evet. Atamayacağız galiba. Ha, atacağız şu anda arkadaşlar. Şimdi atıyoruz. Gördüğünüz gibi 800 metre ileri gitti. Oradan bir tane şey gitsene. Saplama getirir misin bana? Tabii ki. Şimdi Arif Koçan getirmiş olduğu saplamayla balığımız 10 dakika sonra Hasan, Basri, ızgarayı yak aslanım.
Bakınız saplama nedir onu da öğretelim.
Bir de balık böyle tutulur.
Bu sap, bu lama.
Bakın bal tuttu.
Sap, lama.
Arkadaşın tuttuğu balığı gösterir misin?
Balık böyle tutulur.
Evet balık.
Evet Basri Bey, duygularınızı alalım.
Bu benim hayatımda tuttuğum ilk balık. Biraz küçük ama yani bana göre.
Kaçan balık büyük oluyor zaten.
Evet bu.
Evet. Kendi balığını tuttu.
Evet, kendi balığı, ilk balığım benim. Gururla sunuyorum yani. Arkadaşlara tavsiye ediyorum.
Bu ne balığı? Çizgili Dalton.
Bu karagöz diye geçen
Kara gözlüm bir balık işte.
evet, karagözlü bir balık. Yaklaşık 32 kilo civarında. Boyu 1,5 metre olabiliyor.
Kendi boyunu hesap edin artık.
Tabii 1,5 metre. Benim boyumu hesap edin.
Bir sigara orada.
İçeride abi. Evet, içeride abi.